Vurdum duymazlık niteliğindeki davranışlarıdır. Biz demokratik olarak haklarımızı güzel ve olumlu bir şekilde aramaya çalışırken böyle bir durumla karşılaştığımız için arkadaşlarımızı eleştiriyoruz. Ben bugün şahsen ilçe binasının bulunduğu apartman yöneticisiyle yaptığım görüşmede onlar da her ne kadar bizim üyelerimizin ve arkadaşlarımızın sağlığıyla ilgili olan konularda tereddütleri olduğu kadar kendisi bana burada oturan yaşlı insanların da olduğunu, ailelerin de olduğunu, buradaki insanların da bu pazar günü yapılacak delege seçimlerinden dolayı çok zor durumda kalacaklarını izah etti. Ve kendisi, burada isim vererek söylüyorum, kendisiyle konuştuğum için, orada ilçe başkanlığımıza görevli Tülay Hanım'la görüştüğümde her türlü yasal izinlerin
Alındığını.
ilçe kaymakamlıklarından, Muratpaşa Emniyet Müdürlüğü'nden, Güvenlik Şube Müdürlüklerinden olduğunu sözlü olarak beyan ettiklerini, ben de böyle bir durumun olmadığını kendilerine ilettim. Ve burada böyle bu tür yalan beyanlarla insanları yönlendirmeye çalıştıkları için ilçe başkanı Semih Tayfur ve burada kalan arkadaşlarını ve il başkanı Mehmet Paşaran'ı kınıyorum.
Basın mensubu olarak şunu merak ettim. Şimdi hijyen kuralları gereği siz bu eylemi yapıyorsunuz.
Evet.
Ama şurada e, sosyal mesafe konusunda pek dikkat edilmediğini görüyoruz. Nasıl sağlayacaksınız peki? Bu kadar geniş bir alan.
Bunu şimdi size bize yaklaşıyorsunuz. Biz bu mesafeyi sizin için bozduk şu anda.
Evet, tamam, tamamen size bu konuda hak veriyoruz. Bırakın böyle bir açıklamayı burada yapıyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
otuz beş metrekarede insanların temasını siz düşünün.
Evet, yani e, sonuçta bu kişiye ait dar, geniş bir alan şimdi burası.
Haklısınız.
Orada nasıl sağlayacaksınız?
Orada da şu andaki delege sayımız, şu andaki delege
Konuda
Sağlanamayacak.
sayımız yaklaşık altı yüz elli. Normalde arkadaşlar buradaki seçimin içeriye beşer kişi, beşer dakika olarak hesaplamışlar.
Doğru söylüyor yani.
Normal şartlardaki bu insanlar ve herkesin en küçük çocuğun bile kafası bir hesaba vurulduğunda bir insanın orada altı yüz delege üzerinden beş dakika veya üç dakika kaldığında bin sekiz yüz dakika, bunun da beş saat ettiği herkes tarafından bilinmektedir.
Burada olmadığını buradan anlıyorsun.
Bunu bilen arkadaşlar bunu bilmemekten gelmekle insanlara ve partimize kötülük yapıyorlardır.
Peki isminizi alabilir miyim?
Ufuk Çiftçi benim ismim. Muratpaşa Meclis Üyesi. Çok teşekkür ederim. Evet.